What comes after the afterlife? Boom, bap, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, like a hold up. Gon' give it to me.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle Quarry'e iniş yapıyoruz güzel aracımızla. Beğeniyorsunuz değil mi Bugatti'mi? Bu arada One Man Squad'ız burada. Hadi bakalım bugün neler yapacağız? Oo, çatışmalar başlamış. Nasıl oluyor? 6 kişi ölmüş. Ya da eksik başladı. İkisinden biri. Şimdi ki burası çok yakından geçiyor da o DP ben alamayacağım. AK alacağım. Selam. Ben de buradayım kardeşim. Aa, git git. Allah, arkamdan biri geldi. Ya, killer gidiyor ama kardeşim. Bak. Yani yapacaksın onu. Onu yapacak mıydın gerçekten? <laughs> Onu yapabilseydi izin verirdim yaşamasına ya. <laughs> Çok zor ama. Evet, gitgide karışıyor ortalık. Şurada biri var. Acaba sana molotof atabilir miyim ben buradan? Önünü kapattık ama. Oh. Uy, var ya kil akıyor burada da. Dur bakalım. Ver bakayım şunları. Tamam, göstermiyorlar. Okey. Göstermiyorlarsa birazcık uğraşacağız bu konuda. Ha? Bir dakika. Ya. Kardeşim bak bir durun bir durun ya. Size de geleceğim. Ama en azından bir baygın. Abi yapma ya. İzin vermiyor şu uzaktan. Ha tamam, gördüm. Aralarından birini ayıklamam lazım. Kardeşim. Sen bana bir baksan. Yok, bakmıyor şimdilik. Molotov diyorsun. Kendi mi attı o? Helal sana. Ya bak ya, çok güzel yerlere geçiyor ha. Şuradan. Hah. Evet.
Surprise.
Oy ulan botçuk zannettim. Gerçek çıktı bu ha. <laughs> İyi, yanmadık. Bugün de yanmadık kardeşimiz. Şöyle çok güzel. Hamzacım ama. Vallahi bütün oyunumu bozdun ya. Zaman kaybettik ya.
Güzel silah var. Ben şu M4'ü bir çekebilir miyim? Kardeşim bir bulaşma, bir bulaşma lütfen bak. Bak zaman kaybediyorum. Killer kaçıyor.
2 hours later.
Oo, ne oluyor? Bir şeyler yaşanıyor. Aha. Sesini aldım. Benden kaçmaz artık bak. Sesini aldım. Buranın sayısı fazla mı? Kardeşim. Nasıl? Bir de çok geç patladı sanki he. O sana denk gelir mi ya oradan? Gelmiyor değil mi? O zaman seni takım arkadaşımla tanıştırayım. Nasıl? Abi imkansız ama bu hareketler ya. Öyle. Botçuğumu alayım ben oradan. Molotov geliyordu. Ya o nasıl bombaya patlamaz ama ya. Çok da güzel attım he. O sağdan. Tamam. Hala şu köşede bekliyor. Hiç atacak bir şeyim yok. Dur bakalım. Tepedekini bir şekilde indirebiliriz belki. Aha bir güdümlü, tamam. Oyun bana bir hak daha verdi arkadaşlar. Şöyle. Şansımı deneyeceğim. Son bir kez daha. Bak. Hayda. Bunlar beni bitirecek ha. Gerçekten beni bitirecekler. Bekle bekle. Bak geliyor. Elini görüyorum. Bomba mı çektin? Tamam. Budur ya. Tamam güzel. Şimdi kaldı senin takım arkadaşı değil mi? Onunla da bir görüşelim. Sen bir koş arkadaşına. Takım arkadaşına bir gider misin? Yardıma ihtiyacı var. Aynen. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hop. Tabana kuvvet. Yaralandı. Artık bizde arkadaşlar. Pençelerimizin arasında şu an. Tamam güzel. Evet şöyle topla malzemeleri. Topla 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 tamam. En çok istediğimiz şeyi biliyorsunuz. Sizce? Yani sizin en çok istediğiniz nedir? Bakın kardeşimiz geldi, patlayıcı kristal. Efsane ya. Şundan 3 tane olsa yeter. 3 tane istiyorum. Bak daha fazla istemiyorum ben. 3 tane. 3 hadi. Ya fişek verdi ya. Abi tabanca vermiyorsun. Bak 2'dir aynı şey ha. Oy süper. Keşke fişeği bak bozdursak şöyle kristal gelse ya. Bu Godzilla bombası çok işimize yarıyor arkadaşlar One Man Squad'de. Ama tabii çok zor geliyor. Böyle bir tane daha. Tamam bir tane ver ya. Bir tane bir tane hadi. Hadi. Bir tane. Ah be. Neyse sağlık olsun. Güzel. Güzel iki tane çıkarabildik en azından. Oha. Yaşıyor muyum?
Yaşıyorum. Tamam. Devam edebiliriz.
A few moments later.
Ya bu yollara bir el atmak lazım ya. Şu yolları bir değiştirelim kardeşim. Kaç senedir bu oyunu oynuyoruz. Aynı yollar ya. Şu ne? O ne öyle? Hop. Aa, oyundan düşmüş. AFK severiz ya. Yani güzel kill. Sıkıntı. Aha. Ay. Ulan az daha izliyordu ha. İstemeden bir trafik kazası gerçekleşecekti. İyi bir canımız var. Ya ölsek de sorun olmaz zaten. Şöyle bir kardeşimiz bakayım. Oynamak istiyor mu bizimle? Tamam istiyormuş. Çok güzel. Oy 3x. 3x diyorsun. Efsane oldu bu ya. Abi M4'te 3x olmadığında arkadaşlar çok eksiğim ya. Aşırı eksik hissediyorum. Sizin en çok sevdiğiniz scope hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim olayım 3x. Yoksa en kötü hani tabii 6x'i de çekebiliyoruz. Onda da sorun yok da. Ama yine 4x tercihim ya. 2x falan değil. Yani bu kısımlarda bir kill'in devamını getirebileceğimizi düşünüyorum. Artık alan yani bu kısım alan. Bize de bir kill çıkar gibi ha. Oo ne oluyor? Bir dakika. Hemen ilgileneceğim. Hemen geliyorum kardeşimle ilgileniyorum. Bakayım. Ha. Tamam sen bizi uğraştıracaksın. Anladım. Ama güdümlüyü uğraştıramazsın kardeşim. Bak şimdi. Bu bir. Bu iki. Hop çok güzel. Headshot da yedi. Bombanın da etkisiyle. Tepe dolu mu acaba ya? Bakalım. Ah! Allah. Haince bir bakış sezdim ben oradan da. Hop. Bence bir yaralamıştır. Ne dersiniz? Bir hasar verdik gibi ya. Kardeşim acil kill kasmam lazım ya. Valla. Baksanıza 11 yani 10 kişi var. Hepsini alsam bile 22 kill yapıyor. Ne oluyor? Aa araç istedi. Ne oldu? Hayırdır ya? Bir yere mi gideceksin? Bekle bakayım sen. Öyle bir şey yok. Bunu bir ye. Kaç? İki kat, en az iki kat etkiliyor ya. Oo çok güzel. Bir dakika. Oo biri geliyor.
Gel bakayım. Gel kardeşim. Hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Buna izin veremem. M24 diyorsun. Ha. Tamam. Ya fişekçim vallahi var ya. Niye geldin? Ne yapıyorsun bizimle? Anlamadım ha. Çok alakasız bir ortamdasın şu an. Ya tabancan yok ya. <laughs> Çok ilginç ya. Tamam. Güzel. Lootları hallettik gibi. AMR'si var kardeşimizin. Bence son oyuncular için güzel bir seçenek olabilir bu. Oo, bir dakika bak. Fişek atarsın ha. Seni ben bir... Ay onu yanlış attım. O ne ya? Ne güzel bakıyorsun sen. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum yardıma. Bir baygınımız var. Devamını getirelim. Hadi bakalım. Evet. Neredeyiz? Ha, çok güzel. Ay canım. Yıkılıyorum. Yıkılıyorum. Çok az canım var. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Ah, ses var. Kardeşim öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben böyle şeylerde baygın gördüm artık kaçacağım. Çünkü bir yerden çıkıyorlar arkadaşlar. Yatan oluyor. Bir ağacın arkasında oluyor. Çok tehlikeliler. Evet. Beni uzaktan biri taradı. Onu duydum. Ah. O da baygın. Tamam. 3 baygınımız var. Sonuncu adam bizi şuradan bir yerden tarıyor ama seni göremiyorum. Görsem çok güzel bir şey yapacağım. AMR buldum. Taptaze bak. Ama göstereceğini zannetmiyorum. Şöyle canımızı bir yenileyelim. Alanda küçülmüş. Buradan bir çıkalım hemen. Yıkılmayalım. Şöyle gideyim ben. Ne olur ne olmaz şimdi. Bir iki mermi denk gelir. Oy, drop da geldi ha. Taze taze drop var. Aha. Bir dakika kardeşim bekle bir. Ben bir şöyle geçeyim. Gördüm tamam. Aa, çok hızlı gitme. Çok hızlı gitme. Ya bir mermi çarpsa bayılacak belki adam ya. Bir tane M4 mermisi de yiyeceğin ya. Nereye kardeşim? <laughs> Çok güzel. Evet şimdi drop'umuza artık bakabiliriz. Drop bizim hakkımız. Kimse dokunamadı bence ya. İndiği andan beri bayıltmaya başlıyorum adamları. Bence kimse dokunamadı. Güzel bir çalışma oldu. 18 kile de ulaşmış olduk. Güzel. Oy. Arkadaşlar çok güzel silahlar var. Bilemedim şimdi he. MG de var. Yani Bir dakika, sen kime bakıyorsun kardeşim? Oo, olmadı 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 olmadı. Bir daha bir daha. Olmadı, hiç olmadı ya. Keşke böyle karşılaşmasaydık sizinle. Bir badin var. Neyse onlar bekler. Evet. Böyle bir topuk yapabilir miyim? Aa, şuradaki lootlara bir bakalım mı? Neler var? Okey. Evet, hiç göstermiyorlar. Ya bayıltırım basarım dedim de öyle bir şey olmayacak gibi. Ama farklı açılardan onları bir yormam lazım. Aynen kardeşim. Aynen. Süper. Evet, arkamızda kimse var mı? Var. Evet var.
Merhabalar.
Ya var ya, biliyorum bir arkalanacağım zaten. Hop. Kardeşim. Olmaz kardeşim, şu an olmaz. Çok sıkıntıdayım. Yapma. Ya diğeri nerede ya? Bir kişi gösteriyor sadece. Bak hele. Arkadaşlar şu an iki kişi kalmış totalde. İkisi de burada. Hadi bakalım, bir oyun sergileyeceğiz bunlara ama. Böyle bir alanda o tarafta olduğu için ön taraflarda bir yerimi alayım ben en iyisi. Yani kardeşlerimiz çok tehlikeli. Hiç aman vermiyorlar. Yani birini şöyle bir bayıltabilsem var ya. Çok ilginç sahneler ortaya çıkacak. Çünkü ikisi de çok ayrı. Beni araya almak istiyorlar. Kardeşim bak, bir tane güdümlüm var lütfen. Zaten bir de işaret çıkmıyor. İmleç de yok. Öyle rastgele atıyorum. İyi, yine gitti yani olay ha. Şu olay bir düzelmedi. Bakalım bir canımızı basalım ya. Bir kendimize gelelim. Hadi bakayım. Alan burada. Ha bak soldaki. Sonunda kıpırdadın kardeşim ya. Özledik ha. Oyundasın ha. Süper. Adamı yok, göremiyoruz ya. <laughs> Sol tarafta benim açımı alıyor. Beni vurmaya çalışıyor arkadaşlar sabahtan beri. Ay canın yok. Abi nasıl bayılmıyorsun ama ya? Gerçekten böyle bir şeyin imkanı var mı? Hayır hayır. Oy. Varmış. Adam da şimdi kendisi diyordur bunu. Sen gel bakayım, sonunda hareket ettin. Kardeşim benim. Şimdi MG olacaktı var ya. Bir iki tane mermi yedi.
Hadi bu işi bitirmeliyiz. Allah. Ay sonunda ya arkadaşlar. Yarım saat bunlarla uğraştım ya. Vallahi bütün evleri gezdik ya. Yasnaya'da girmediğim ev kalmadı bunların sayesinde. Ben açı almaya çalıştıkça bunlar beni sarmaya çalışıyor. Ben açı alayım diyorum. Yok diyorlar, vermeyiz, seni öldüreceğiz. Sarmaya çalışıyorlar habire. Ben de bir şekilde kurtarmaya çalıştım oyunu ki kurtardık. 22 kill. Winner winner chicken dinner. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yarın 11.00'da görüşmek üzere. Hazırda bekleyin. Hadi bakalım. Hoşçakalın.